İkinci sınıf konularına gelirsek kimya ve elektrik kavramı var. Ee, ilk ünitemiz. Bu ünite tabii on ikinci sınıf konularının büyük kısmı çıktığı için artık e, çok önem arz etmektedir. Mutlaka belli terimleri hatırlamamız gerekiyor. İşte e, bu konunun içinde en çok karşılaşacağımız anot, katot, işte elektrik yükü, elektrolit, elektrolitik hücre, galvanik hücre, indirgenme, yükseltgenme, katodik koruma, işte e, korozyon, e, kaplamacılık, aktiflik, Faraday, tuz köprüsü, standart elektrot potansiyeli, yarı hücre gibi terimler karşımıza çıkacak. E, burada redoks tepkimelerin mutlaka ne olduğunu, nasıl redoks tepkimesi oluştuğunu, yükseltgenme, indirgenme kavramı nasıl ortaya çıktığını mutlaka bilmemiz gerekiyor. Denkleştirmeleri tekrar edin. Mutlaka e, nötr ortamda meydana gelen denkleştirme, yükçe nötr olan e, denkleştirmelere bakın, mutlaka buradan bir soru gelecektir karşınıza. E, yükseltgen olarak kullanılan yaygın yükseltgenler işte oksijen, e, potasyum permanganat, sülfürik asit, nitrik asit ve hidrojen peroksit. İndirgen olarak kullanılan hidrojen ve kükürt dioksittir. E, burada redoks tepkimelerinde elektrik enerjisi olan ilişkileri, işte e, pil oluştururken redoks tepkimesinin önemi, işte anotta meydana gelen yükseltgenme, katotta meydana gelen indirgenme, pillerin galvanik hücre olarak tanımlanması, elektrolitik hücre ile arasındaki fark, e, inert elektrot kavramının mutlaka hatırlanması gerekir. İnert demek soy demek, hemen hemen hiçbir şeyle etkileşmeyen demek. Pillerde tuz köprüsünün önemi, e, pil, tuz köprüsü olmadan pilin e, çalışmayacağını mutlaka bilmemiz gerekiyor. Redoks tepkime istemlilik nedir, istemsizlik nedir? Bunları kısa kısa hatırlasak iyi olur. E, bunlar önemlidir. Onun dışında e, bunlardan çıkarak işte e, standart yarı hücre potansiyelleri, işte pil potansiyelleri, Nernst denklemi, bunların aktiflik sırası, metallerin işte aktifliğinin e, potansiyellerle olan arasındaki ilişkilerini, e, standart olmayan koşullarda pil potansiyeli nasıl hesaplandığını, işte bu Nernst denklemi olarak karşınıza gelecek. Bunları genel olarak mutlaka hatırlamanız gerekir. Onun dışında standart koşullarda galvanik pillerin voltajını, kullanım ömrünü, işte lityum iyon pillerinin nasıl e, kullanılacağı, işte günlük hayattaki önemi, cep telefonlarımızı, laptoplar kullandığımız lityum iyon pillerin e, insanlar için önemini mutlaka e, bir gözden geçirin. Genel kültür anlamında sorular olabilir. Pillerin neden işte soğuk ortamda saklandığı konusunda bilginiz olsa iyi olur. Elektroliz olayını, elektrolit hücre, elektroliz, işte inert elektrot, bu kavramları mutlaka hatırlamamız gerekir. Faraday nedir? Coulomb nedir? Aralarındaki ilişki nedir? Yük kütle ilişkisi nasıl oluşmuş? Anotta ne kadar, katotta ne kadar madde toplanır tarzında bunları bilmekte fayda var. İşte eriyik ya da sulu çözeltinin elektrolizini, özellikle sodyum klorür tuzunun e, sulu çözeltisinin elektrolizini mutlaka bilmenizde fayda görüyorum. Bu soru tiplerinden bir tanesi olacaktır.
Suyun elektroliz sırasında hidrojen ve oksijenin eldesini, bunların tepkimelerini ders kitabınızda çok detaylı bir şekilde var. Bu özellikle anotta işte hidrojen gazı, katotta oksijen gazının toplanma tepkimelerini ders kitabınızdan tekrar ederseniz çok daha verimli olacaktır. Çünkü test kitapları daha kısa yazmış. Bazı sorularda yorum hatasına neden oluyor. O yüzden bir daha üstünden geçmenizde fayda var. Korozyon ne demek? İşte korozyonun koruma sürecindeki işte metallerin aktiflikleriyle arasındaki ilişki nedir? Kurban anot nedir? İşte e, katodik koruma nedir? Bunları mutlaka bir tekrar edelim. Geçen seneki sorulardan bir tanesi de buydu. Kurban anot e, ya da katodik koruma diye tanımladığımız kavramdır. on ikinci sınıfın ikinci ünitesi karbon kimyasına giriş. Bu artık çok kısa bir kısmından sorumlusunuz. İşte anorganik, organik bileşik ayrımını mutlaka yapmamız gerekiyor. Elmas nedir? Grafit nedir? İşte hibritleşme nedir? Molekül geometrisi nedir? İşte organik bileşik, pi bağı, sigma bağı. Bir de burada VSEPR dediğimiz işte değerli elektron sayısı katman kuralı dediğimiz e, bunu bilmemiz gerekiyor. Organik kavramı ilk defa kim tarafından ortaya atılmış, tarihsel gelişimi nasıl oluşmuş, ilk bulunan organik bileşik kimdir gibi bu terimleri bilmeniz isteniyor burada. Yani tamamen organik çıkmış gibi gözükse de bu kısım hala sorumlusunuz. Karbon allotroplarında işte elmas, grafitin özellikleri, işte bunlardan fulleren, nanotüp, işte e, grafenin özellikleri, karbonun işte bağ yapma özelliklerinden mutlaka genel bir tekrar etmek lazım. E, kovalent bağlı kimyasal türlerin Lewis formüllerini, iyonların e, Lewis formülleri, rezonans kavramını kısa kısa e, bir üzerinden geçseniz e, sizin için iyi olur. E, karbonun tekli bağ, çiftli bağ, üçlü bağ yaptığı durumlardaki hibritleşmelerini, orbitallerin örtüşmelerini genel olarak bilsek iyi olur. Bunlarla ilgili şunları göstereceğim şimdi size. Bu da ders kitabınızla ilgili e, hibritleşme molekül geometri, işte hibritleşmenin nasıl gerçekleştiğini, S P üçün nasıl oluştuğunu, bir tane S P, üç tane P orbitali iken özdeş dört tane orbital oluşması, bunların mutlaka örtüşmeleri nasıl gerçekleşmiş, bunları mutlaka bilmeniz istenir. Özellikle bakın şu örneğe bakalım. Ee, mesela burada S P üç S örtüşmesi meydana gelmiş. İşte bakın burada S P üç S P üç örtüşmesi meydana gelmiş. Ee, mesela buraya baktığımızda S P iki hibrit orbitali oluşmuş. S P iki hibrit orbitali oluştuktan sonra e, C iki H dört mesela bu bakın. C iki H dört burada e, S P iki S P iki S P iki S örtüşmesi var. Bunun üç boyutlu görseli de bu. E, yatayda uçucu örtüşmeyle sigma, dikeyde eksen paralel örtüşmeyle pi bağı oluşuyor. P orbitali pi bağı yapmış. Sonra buraya geldiğimiz zaman bakın burada daha geniş bir gösterim şekli var. Mutlaka bu yazım şekilleri nasıl yazıldığını mutlaka bilin. E, bunlardan sorumlusunuz. Bunlardan soru gelebilir. Üçlü bağların e, karbon üçlü bağ yaptığı zaman bir sigma iki pi yapmış. İşte S P S P örtüşmesi yapmış. S P S örtüşmesi yapmış. Hidrojenle kalanlar da P P örtüşmesi yaparak bu hale gelmiş. Bu da altta gösterim şeklidir. Onun dışında bu konu içine doğrultu kavramı var. Biraz karıştırılan bir kavram. Ee, VSEPR gösterimine göre doğrultu. Mesela burada e, karbonun bir, iki, üç, dört doğrultusu var. Doğrultu dedikleri şey e, hibritleşmeye katılan orbital sayısı. Mesela burada üç, burada iki tane doğrultu olmuş. En çok suyla amonyak karışıyor. Mesela suda da dört tane orbit, e, orbital hibritleşmeye katıldığı için dört doğrultu. Amonyakta yine dört doğrultu şeklinde bunları yorumlayabiliriz. Bunun detaylarını kitaptan tekrar üzerinden geçseniz iyi olur. İşte amonyakta, suda nasıl bir örtüşme meydana gelmiş, bunların nasıl meydana geldiği konusunda mutlaka bir detaylı çalışma yapmanızı öneririm. İyi günler dilerim.